Şimdi dolar altın sorusu yine hep olduğu gibi geliyor. Bunlarla ilgili cevap verecek Kaan Bey programın ilerleyen dakikalarında ama daha geçen hafta bir finansal saldırı yaşadık.
Evet.
Neden Türkiye bu tarz saldırılarla karşı karşıya tam da pandemi sürecinde?
Ya şimdi biz Türk milleti olarak bu virüsün bin beterini sinemizde yonttuk. Şimdiden söyleyeyim. Bizim yakın geçmişimizi bilen herkes de bilir. Neden yapıldı? Şimdi şöyle bir durum var. Bu pandemi kelimesini bir kullanalım artık. Neden yaratıldı? IMF, Dünya Bankası, işte uluslar ötesi, ulus üstü organlar, bu küresel kapital gücün organları tefecidir. Bunların başka rolü yoktur. Tefecidir. Zahirde parayla dünyayı yönetirler ve ülkelere şimdi dediler ki siz zor durumdasınız. Halkınız korku içinde, ekonomileriniz batıyor. Biz size bir kredi kapısı açıyoruz efendim. Şimdi ne oldu? Bir sürü ülke, 116 ülke kapısını çaldı IMF'nin bildiğime kadar. Şimdi bu 116 ülkenin arasında 25 ülkeye de kredi verildi. Şartlar koşuldu. O şartlar çok ilginçtir. Birçoğunun arasında bazı şimdiki uygulamaların kalıcı olması, halkta davranış değişikliklerinin kalıcı olması vesaire vesaire ve daha da derinleri var. Şimdi burada şöyle bir zümre var. Bunu anlamak için yapıları anlamak lazım. IMF'nin baş ekonomisti Gita Gopinath. Gita Gopinath Hanım'ın takımında Türk çalışanlar da var. IMF'de 2500 insan çalışıyordur. Arasında aşağı yukarı 20 tane Türk gencimiz var. Gita Gopinath'ın takımında da bir Türk var. Türkiye hakkında bir rapor hazırlamış. Gita Gopinath'a veriyor ve Türkiye'nin zayıf noktalarını anlatıyor. Tabii ki bunlar onu inceliyorlar. Nereden vurabiliriz? Enteresan olanı da şu ki geçen haftaki birden bu saldırılarda piyasada belirli, tabii ki değil, bu devamlı yapılan bir şey.
Bu ilk saldırıları değil tabii.
Sürekli yıllardır bundan savaşıyoruz. Biz savaşacağız da kazanacağız da yani. Orada hiçbir şüphem yok. Çünkü bu yapı güçlü bir ülke burası. Çok da güçlü olacak. Vatanına güvenmeyenler işte bu yazılan hikayelere, basında devamlı saldırılarda inanıp da korkuyor. Onun da sebebi ne biliyor musunuz? <laughs> Şöyle bir durum var. Fakültede ekonomi, işletme okuyan insanlara ne sunuluyor biliyor musunuz? Bu zümrenin doktrinleri sunuluyor. Ve tek ekonomik finansal gerçek onu olduğunu inanarak yetiştiriliyor ekonomistler. Onun dışındaki çok daha derin ekonomik modellerin olduğundan bir haberler.
Fakülteden çıkanlar ve bilinçli veya bilinçsiz o söylemin taşıyıcısı oluyorlar bu ülkede sürekli. Şimdi bu Gopinath Hanım'ın Türkiye'de de gazeteci dostları var biliyoruz. Bunlar da burada yazılarını yazdılar mı? İsteyerek ya da istemeyerek, iyi veya kötü niyetle ne olursa olsun bu küresel kapital gücün doktrinlerinin üzerine kurarak vah vah tüh tüh Türkiye bitti. Kendi vatanının milletine böyle yazılar yapıyorlar, saldırılar oluyor. Ha, şöyle bir düşünce var. Eskiden bu maalesef güzel ülkemde ekonomik tarafında çok uygulandı. Ben bunu eski maliye bakanlarından da görüştüm, başbakan yardımcılarının da, dışişleri bakanlarımızla eski zamanlardan şöyle bir şey vardı. Para gelsin de nasıl gelirse gelsin ve her şeyimizi feda ediyorduk. IMF'ye elimizi kolumuzu bağlıyorduk. Mesela şu anda IMF'nin ağzı sulanıyor. Ne yapmak istiyor biliyor musunuz şartnamelerde? Bir, yeni havalanının genişlememesini istiyorlar. Olduğu safhada kalması. Şart mı?
Bize dayatacakları şartlar.
Tabii.
Eğer gidersek gitmeyeceğiz.
Dayatacakları bazı şeyler. Ben size bazı şey. Biz gitmeyeceğiz oraya.
Evet, evet.
Sakın ha. O bitti artık. Çünkü bizim başka bir ekonomik modelimiz var uygulayacağımız. Onun dışında ne istiyorlar? Büyük projeleri durdurmak istiyorlar. Hedefleri odur hep. Hani Avrupa'da da uyguladılar ya, kemeri sıkma politikaları altında insanları ne hale getirdiler? Sağlık sistemleri çökmüş durumda bugün görüyorsunuz değil mi? İşte onun sonucu oydu. Mesela Kanal İstanbul'u durdurmak istiyorlar. Büyük projeler yapılması lazım. Bakın trilyonlarca dolar basıyorlar. Piyasaları pompalıyorlar devamlı. Borsaları şişiriyor. Halbuki dünyada iktisadi anlamda yükseliş isteyen bir ülke varsa sadece büyüme değil kalkınma. Bakın büyümeyle kalkınmanın farkı vardır. Büyüme rakamsal anlamda nominal büyürsünüz bir ciro yapıp. Kalkınmada altyapınızı değiştirerek seviye atlarsınız. Büyük projeler, mesela Ay projesi zamanında John F. Kennedy'nin açıkladığı Amerika'ya on binlerce patentler getirdi. Hayatımıza yepyeni teknolojiler soktu. Siz bunun yan ürünlerini düşünün. Her dev projenin muazzam geri dönüşü vardır. Ve her dev projeden önce belirli zümreler harekete geçirilir. Aynı o küresel güçten. Yok efendim çevreydi, yok efendim iklimdi, yok efendim şu koşullar, bu hikayeler anlatılır, proje yapılır, istihdam sağlanır. İstihdamdan sonra bir kalkınmayla birlikte yeni bir seviyede bir oyuncu olursunuz dünya arenasında ve birden onlar susmuş olur. Trilyonlarca para basıp piyasalara pompalayan, devletlere borç veren bu zümre her devlette kalkınma projesi yapsa, devasa, ülkelerin hepsi refah içinde boğulur.
Çok basittir aslında. Ama hedefleri o değil. Hedefleri bütün bu onların kapısını çalan ülkelerin ellerindeki ham maddelerine, enerji kaynaklarına, su kaynaklarına, ellerindeki kalkınma modellerini durdurmaya el koymak. Hedef o. Şimdi bugün o dediğimiz yapıyı Türkiye'ye sokarsak bizi bitirirler.
Vay halimize diyorsun.
Vay halimize, ama izin vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz.
Öyle bir şey olamaz.
Evet. Yani şöyle düşünüyorum. Şimdi ortada bir pandemi var.
Hı hı.
Dünyada ticaret yavaşladı. Bazı ülkelerden sermaye çıkışı söz konusu. Bunu fırsat bilerek mi bize saldırıyorlar? Şimdi küresel ticaret dengesinin en büyük potansiyel oluşturduğu ülke olduğumuzu düşünürsek amaç Türkiye'yi zayıf düşürmek mi? Niye bu dönemde oluyor bu saldırılar?
Şimdi bakın, Türkiye tarihi bir dönüm noktasında. Şimdi ben biliyorum, güveni olmayan vatanına, milletine, devamlı böyle korku içinde yaşayanlar diyecek ne diyorsun, öyle bir şey mi? Türkiye dönüm noktasında. Türkiye en önemli çağından geçiyor.
Var.
Güç olma çağında. Farkında değiller. Herkes not alsın dediklerimi. Ben burada gaz vermeye burada değilim. Ben gerçeği anlatıyorum. Öngörerek. Türkiye'yi durdurmak istiyorlar. Amaçları durdurmak. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Yolcu kim olursa olsun. A parti, B parti, C parti, D parti, X parti. Biz yine de güçlü olacağız. Onu da söyleyeyim. İnsanlar artık o oyundan vazgeçsinler. Ben şucuyum, bucuyum diye düşünmesinler. Baksınlar hangi topraklarda yaşıyorlar. Vatanına, milletine sahip çıksınlar. Ekonomisinde bireyde başlar ekonomi. Bakın, ekonomi bireyde başlar.
Ekonomi bireyde başlar.
Ve insan insanla insandır. Bunu hiç unutmasınlar. Şimdi ben kapanıyorum eve, titriyorum, korkuyorum. Dünya batıyor, dolar yükseliyor, biz çok zayıfız. Bunu empoze ediyorlar ya, bunu satın alıyorsa zaten bitmiştir. Ama şunu diyorsa, ya ben kim olduğumu biliyorum. Aklım yerinde, ruhum güçlü, kalbim de böyle bu vatan millet için çarpıyor. Ekonomimde de ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Örnek vereyim mi? Bir çözüm vereyim size.
Mesela.
Genelde böyle kriz ortamlarında insanlar hemen tasarrufa kaçarlar. Hemen tasarruf etme. En büyük tehlike. Halbuki çözüm çok basit. Yıllardır bizde bozuldu o yapılar. Hadi canlandıralım. Ondan sosyal mesafe diye bir kelime yok. Fiziki mesafe olabilir. Ama sosyal mesafe yok. Birliktelik önemlidir. Güç birliktelikten doğar. Ortaklıklarda Türkiye'de çok büyük bozukluklar oluştu ya da empoze edildi öyle olması.
Hı hı.
Burada tabii ki yine algı yönetimi vardı. Unutmayın, bir zaman anlattıydım burada da diziler, filmler, şunlar bunlar, 5 kuruş bulan hemen kafayı kaçırıyor. Aslında sistematik çalışırsalar, tasarruf edip de herkes büzüleceğine birleşelim, yeni girişimlerde bulunalım, üretelim derse Kimse yıkamaz bizi. Ha bunu söylüyorum. Bakın herkese, herkese yine söylüyorum. Üretin, üretin, üretin. Nasıl üreteceksiniz? Söyleyeyim mi size? Dolara yatırım yaptım da kazandım diyen herkes yanılıyor. Bütün ekonomistlere de meydan okuyorum burada. Dolar yalnız kazanmış zannedenlere şu andaki alım gücünü korumak için onlara teslim edilen sizin servetinizdir. O sırada o yükselişini yaşarken aynı miktarda aşağı yukarı sizin vatanınızdaki ürünlerin fiyatları yükseliyor. Enflasyonu ithal etmiş oluyorsunuz. Onu destekliyorsunuz, kazandım sanıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz 10 senede olmuş 1,5'tan 7. Ah ben kazandım diyor. Hayır, sen kazanmadın. Sen çocuklarının geleceğini kaybettin, farkında mısın? Parayla üretim etseydik, üretim yapsaydık katma değerimiz olurdu. Oyun bozulurdu. Ha bu boş konuşmayla olmaz. Bunun arkasında bir sistem kurmak lazım. Bir, çözümler peşindeyiz. Ne dedim bundan birkaç hafta öncesi? Toprak fabrikadır. Vatanımızın toprakları dünyanın en kıymetli toprakları arasında. Bir şey söyleyeyim mi? Toprağın üstü değil yalnız, altı da. Bir sondajlayın bütün Anadolu'yu bakın. Kurak dediğiniz yerler, burada bir şey bitmez dediğiniz yerleri sondajlayın bakayım nasıl sularlar çıkıyor. Her yer sulu. Her yer sulu. Herkese söyleyeyim. Sondajlayın. Anadolu toprakları sulu. Bunu derken yalnız, bunu yaparken kendi tohumlarımızı kullanmamız gerekiyor. Lütfen burada derhal önümüz açılsın. Kendi tohumlarımızı kullanmamız serbest olsun. Seferberlik ilan edelim.
Doğru.
Nasıl yapacağız? Hemen söyleyeyim. Belediyelere özerk ekonomi versin. Belediyelerin neden maaşlarını, yollarını, hastanelerini, okullarını devlet ödüyor değil mi? Bırakın bakalım, hepsi de borç tuzağında. Devasa borçları var. Ya farklı yapalım. Ekonomilerini kendileri belirlesinler. Oradaki devlet topraklarını kime verelim? Ben bir şey fark ettim. Ziraat Bakanlığı'nda, Tarım Bakanlığı'nda 150 bin insan çalışıyor. Allah aşkına bunlar ne yapıyor? Şurada soruyorum. Ne yapıyorlar? O kadar ziraat mühendisi işsiz ki Türkiye'de. Eğitilmiş, zeki insanlar. Alın bunları sözleşmeyle, yollayın o belediyelere. Devlet topraklarını verin, işleyin deyin. Sondajlayın deyin, suyunu çıkarın deyin. Kendi suyunuzu çıkarın. Toprağınızı işleyin. Hayvancılık yapın. Üretin. Üretin, üretin. Kendi yolunuzu kendiniz ödeyin. Kendi okulunuzu kendiniz yapın. Geliriniz gideriniz belli olsun. Hesap verebilin.
Bakın bir modelleme var burada. Ha, devam edelim. Burada yolcuya, yani siyaset partilerine de bir rol düşüyor. A, B, C, D partisi tabelası yerine il ve ilçe parti merkezlerinde şu yazması lazım. Çözüm merkezi. A çözüm merkezi, B çözüm merkezi, C çözüm merkezi. Sadece partici değil, bir beldede kaymakamlığı, valisi değil. Yanında çözüm uzmanı, stratejistler olmaları lazım. Geleceğe programlayacaklar, öngörülü yatırımlar yapılacaklar. Hangi ticaret odası çıkıyor da diyor ki ya işte şu ülkelerle buraya gelmelerini, şu sektörlerin buraya gelmelerini sağlayacağız. Ben bir sordum. Ticaret odalarına ne yapıyor sizler için deyince genelde şunu diyorum. Hep şunu duyuyorum. Yanlışsam lütfen söyleyin. Aidat ödüyoruz da işte başka bir şey olmuyor. Aa, neden? Eğitim lazım burada. Ekonomik, finansal eğitim, ticaret eğitimleri vermemiz lazım. Ticaret Bakanlığı bunu yapması lazım. Ticaret odalarından birlikte bir seferberlik ilan ediyoruz. Bakın ben size bir katalog sunuyorum bugün.
Çözüm kataloğu.
Seferberlik kataloğu. Ziraatta, beldelerde, özerk ekonomik illerde, ilçelerde, bunların yönetim sistemlerinde burada daha devlet neyi verir? Devlet neyi verir? O da çok bellidir. Emeklilerin maaşlarını öder mesela. Belirli böyle ufak tefek ödeme. Mesela sağlık giderlerini karşılar vesaire. Onun dışında özerk olsunlar. Bakalım o zaman ne oluyor borç sistemleri, borç durumları? Özerk yönetilsinler. Üretsinler. Yeni fikirler geliştirsinler. Geri dönüşümler yapsınlar. Enerji üretsinler. Her şey var önlerinde. Ataleti yenmek önemli. Bugüne kadar ne oluyordu biliyor musunuz? İşte bu şu bürokrata yakınım, şunu tanıyorum. Ankara'yı hep umut olarak görüp oralara gidiliyordu. Hayır. Ankara illere gelmesi lazım. Her yerde olması lazım. İnsanlar oraya gidip seferberlik ilan etmesi gerekmez. Devlet devasa paralar harcayıp da ihaleler yapması gerekmez. Bunu kendileri yapsınlar. Özerk yönetimler olsun illerde. Bu çok önemli bir şey. O zaman 5 yılda değil, 1-2 yılda biz ulaşmak istediğimiz yere geliriz. Öyle bir görürsünüz ki, çünkü yaratıcı olması lazım, üretici olması lazım yönetimler. O yönetimlere de hesap sorulabilmesi gerekiyor. Gelir giderleri belli olması lazım. Bunu da açıklaması lazım. Yapsın online bugün sanal sanayi devriminde yaşıyoruz. Her gün nereye ne yatırıldı, ne yapıldı görsün vatandaş. Ve vatandaş hesap sorsun o zaman. Vatandaş şuculuk buculuk yapmasın. Vatandaş sonuca baksın. Çünkü bu ülke dünyanın en güçlü ülkesi olabilir. Ben burada ciddi konuşuyorum. Aa, Amerika'nın güçlü bir ordusu var. Teknolojisi. Ya bizim de olur.
Zor değil. Siz sade başlayın. 10 sene önce ben bunları anlattım herkes. Öyle bir şey mi olur bizim ülkede çok? 10 sene.
Başladık, yapıyoruz da zaten.
Yeni başlıyoruz.
Şükür. Evet.
Bazı şeylerde doğru şeyler de yapıldı.
Evet.
Her şey yanlış değil. Silah sanayinde belirli adımlar atıldı ve gördük. Ne gördük? Çok kısa zamanda nasıl bir marka oluyoruz. Nasıl bir güce sahip oluyoruz.
Doğru.
Türkiye güçtür. Şimdi bunu yine söylüyorum. Fakültede o zümrenin doktrinlerini, ekonomik ve finansal modellerini öğrenmiş ve tek gerçek olarak düşünenlere biraz sonra size hiç bilmediğiniz derin bir modeli anlatacağım, ekonomik modeli. O işliyor bizde. Onu anlamıyorsunuz. Ondan her gün vah vah tüh tüh dolar yükseldi biz bittik. Tekrarlıyorum. Dolara yatırım yoktur. Dolara sadece parası koyan şu andaki 2010 yılındaki alım gücünü korumak için koymuştur. Ama bir gram üretmemiştir. Yani asıl kazanç kalkınmayla o kalkınma olmadığı için kaybetmiştir. Çocuklarının geleceğinden oynamıştır. Hiçbir şey kazanmadılar.
Kaan Bey, burada bir araya girebilir miyim?
Tabii.
Çözüm metotlarınızı öğreneceğiz. Adım adım anlatıyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Daha var biliyorum. Geçen programda yanıtsız kalmıştı bu soru. Tam programı kapatırken dediniz ki biz toprağımızın 45 metre altına inemiyorduk. Bize IMF tarafından dayatılan, yıllarca dayatılan şartlar neydi? Yani biz neyi gerimizde bıraktık?
Biz o kadar şeyi geride bıraktık ki bakın. Kimin tayin edildiği, ne yapıldığı her şeyine kadar girdiler kılcal damarlarına. Çünkü IMF'nin para gelsin de nasıl gelsin diye düşünenler yönetimi vardı bu ülkede.
Hı hı.
Ya şimdi mehrum şu, mehrum bu diyenlerin gerçeklerini konuşursak bakarsanız Dünya Bankası'ndan gelip müsteşarlık yapmış, sonra Türkiye'nin başına gelmiş, sonra bir şey yapmış. Geçmişimizi konuşmamız gerekmiyor. Herkes biliyor artık. Bilmeyen yoksa hepsini belgelerle her yerde bulabilirler bu ülkede ne oynandığını. Yeni kurtulduk bu işten.
Yeni kurtulduk.
Yeni kurtulduk. Yok bir daha teslim olmak. Devlet buna izin vermeyecek. Ve insanlar en önemlisi bireydir. Birey var ya birey. Kendi gücünün farkında değil. Birey inansa her şey olur bu ülkede.
Ekonomi bireyde başlar dediniz ama ben bir önceki programdan da hatırlıyorum.
Evet. Hı hı.
Borçlanmayın telkininde de bulundunuz.
Evet. Evet.
Ne yapacak? Mesela bireyler ne yapacak?
Bireyler ne yapacak? Şimdi oturacak, durumuna bakacak. Gelirim ne, giderim ne?
Hı.
Eski Yeşilçam filmlerinde çok güzel senaryolar vardı. Böyle gelir ne diye yazarlardı. Kimlere verecek oldukları borçlarını yazarlardı. Bakarlardı. Geri kalanından da ondan sonra çocuklarına işte bu ay şunu alabiliriz denirdi.
Biraz nostaljik gibi ama biraz özünüze dönün. Özünüze dönün. Gelirim ne, giderim ne. Çok iyi bil. Çünkü ihtiyaçların dışında arzularla yaşıyor bizim insanlar. Çünkü arzular pompalandı onlara.
Haz ve hız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hep o pompalandı. Ya bu yetiyor mu? Bana yetiyor. Yetinmek çok önemli. Neden? Hep öyle yetinin demiyorum. Allah aşkına. Bir süre sabredin. Hesabınızı yapın, kitabınızı yapın. Ondan sonra bakın. Yalnız değil, birlikteliklerle ilerleyelim. Toprak yatırımı mı yapalım? Bir kardeşimden, arkadaşımdan, dostumdan ortaklık kurun.
Ortaklık kurun diyorsunuz.
Güç olsun. Hemen birbirinizi tokatlama, dolandırma peşine koşarsa o zaman kaybetmeyi hak ediyorsunuz Allah aşkına. Öyle bir şey olmaz. Yürüyün. Bir bakın o büyük, o aileler diyorsunuz ya. O aileler nasıl büyüdüğünü biliyor musunuz siz yüzlerce yıl öncesinde? Onlar metasofik anlamda hep jenerasyonlar, gelecek jenerasyonlara planlamalar yapıyorlar. Öyle adım atıyorlar. Hemen benim olsun şimdi.
Çocuklarını ona göre yetiştiriyorlar.
Tabii ki. Niye çocuk doğuruyorsunuz? Neden torunlarınız oluyor? Sadece şu an ben diye düşünen insan hak etmez ki onu. Bir sabır, bir kısa bir sabır. Ondan sonra doğru yatırım, doğru adımlarla uçarız. Farkında değilsiniz. Bakın dağılıyorlar. Avrupa Birliği birbirine giriyor. Amerika'yı izleyin diyorum. Neler olacak, neler.